Gidersen... Gidersen yıkılır bu kent. Kuşlar da gider. Bir nehir gibi susarım yüzünün deltasında. Yanlış adresteydik. Kimsesizlik belki. Sarışın bir şaşkınlık olurdu bütün ışıklar. Biz mi yalnızdık? Durmadan yağmur yağardı. Üşür müydük nar çiçekleri ürperirken. Gidersen... Gidersen kim sular fesleyenler Kuşlar nereye sığınır akşam olunca Sessizliği dinliyorum şimdi Ve soluğunu Sustuğun yerde bir şeyler kırılıyor Bekle iş diyorum caddelere Dalıp gidiyorsun Adını yazıyorum bütün otobüs duraklarına Öpüştüğümüz her yer adınla anılıyor Bir de seni ekliyorum susuşlarıma Selamsız, saygısız yürüyelim sokakları. Belki, belki bizimle ışıklanır bütün varoşlar. Geriye mapushaneler kalır, paslı soğuklar. Adını bilmediğimiz dostlar kalır yalnız. Yüreğimize alırız onları, ısıtırız. Gardiyan olmayız kendi ömrümüze akşam. Gidersen, gidersen kar yağar avuçlarımı. Bir ceylan sessizliği olur burada aşklar kalı ışıklar yanıyor reklam panolarında. Durmadan çoğalıyor faili meçhul cinayetler. Ve ölü kuşlar satılıyor bütün çiçekçilerde. Menekşeler, nergisler yerine kuş ölüleri. Bir su sesi, bir fesleğen kokusu... ...şimdi uzak yangınları anımsatıyor genç ölüleri artık. Bulvar kahvelerinde areves bir duman. Sis ve intihar çöküyor bütün bir anelere Bu kentin künyesi bellidir artık ve susuşun isyan olur milyon kere. Hiç bilmez miyim? Sokul yanıma sen. Ellerin sımsıcak kalsın. Devriyeler basıyor karartılmış evleri yine. Gidersen, gidersen yıkılır bu kent. Kuşlar da ölür. Bir tufan olurum sustuğun her yerde. Gidersen yıkılır bu kent. Sene bir gün bile gitmez Hiç ayrılmadık seninle Hiç ayrılmadık seninle Bütün, bütün iyi kitapların sonunda, bütün gündüzlerin, bütün gecelerin sonunda meltemi senden esen, soluğu sende olan yeni bir başlangıç vardır. Parmağını sürsen elmaya rengini anlarsın. Gözünle görsen elmayı sesini duyarsın. Onu işitsen yuvarlığa sende kalır. Her başlangıçta yeni bir anlam vardır. Nedensiz bir çocuk ağlaması bile çok sonraki bir gülüşün başlangıcıdır.